UEFA Şampiyonlar Ligi Kupası Cumartesi günü İstanbul'da sahibini bulacak. O gün tüm dünyanın gözü burada olacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 25 kurum 1117 personeliyle tarihi güne hazır.
UEFA Şampiyonlar Ligi finalinin dünyadaki en iyisini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ulaşımdan, futbol severlerin transferinden, 100 bin metrekarelik alanın asfaltlanmasından, yapılan geçiş köprülerinin, altyapı ve üst yapılarının, tanıtımların bütün düzenlemesini İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapmakta. Bütün birimlerimizi seferber etmiş vaziyetteyiz. Ambulans ve itfaiye stat içerisinde, zabıta birimlerimiz de stat çevresinde görev alacaklar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sağlayacağı bir başka destekse ulaşım alanında olacak.
Bileti olan ve akreditasyon kartı bulunan herkes ulaşımdan ücretsiz faydalanacak. Yurt dışından bir sürü futbol sever bu müsabakayı izlemeye gelecek. İETT 500 otobüsüyle birlikte ulaşım transferlerini sağlayacak. Yine araçlarla gelecek olan futbol severler için burada yoğun bir otopark çalışmaları mevcut. Bunları da tamamlamış vaziyetteyiz. Yenikapı etkinlik alanını ve Kadir Topbaş Gösteri Merkezi'ni UEFA'ya tahsis ettik. Burada dünyanın yıldız futbolcularının düzenlediği bir müsabakadan konsere kadar 4 gün boyunca sürecek festival var.